Bugün Türk tarihinin en şanlı zaferlerinden biri olan Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümü, Çanakkale Zaferi'ni ve şehitleri anma günüdür. Bu özel gün Çanakkale Zaferi'nin anıldığı ve vatan uğruna canlarını feda eden kahraman şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ettiğimiz bir gündür.
Çanakkale Zaferi dönemin en zorlu şartlar altında kazanılmış, emsali görülmemiş bir kahramanlık destanıdır. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 109. Yıl dönümünü kutlamanın ve kutsal vatanımız için canlarını feda eden şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu yaşamaktayız.
Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu. Tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu.
Toprak benim babam dedi. Vermem dedi. Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu, karnı doydu, gözü doydu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Çanakkale olmak üzere vatanı için, milleti için, dini için, mukaddesatı için, değerleri için canlarını feda eden aziz şehitlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi.